bugün Mehmet'le buluştuk. Bizim bir sürü planlarımız var. <laughs> Mehmet kafasına vurdu. Onun ağzı burnu kanıyor. Mete Selpak vardı. Yüzünü siliyor. Mehmet'in burnuna pasuman yaptık. Yavruya bak Bana laf attılar. Bana laf atan çocuklarla Mehmet konuşuyor şu anda. <laughs> Mehmet'i dövüyorlar. Dövüyorlar. Mehmet'i çok kötü dövüp gittiler. Mehmet. Mehmet konuşmuyor. Mehmet öldü. Mehmet'e dua okuyacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın.